Durun durun, sakin olun. Sonun geldi.
Konuşarak anlaşabiliriz.
Evet, ölüm vaktiniz gelmiştir.
Bak birader, çek şu kılıcını, huylanıyorum.
Yok yahu, çekmezsem ne yapacaksın?
Bak, alın geminizi, basın gidin. Kaşınma, alırım façanı aşağı.
İlk önce senden başlayacağız. Sonra arkadaşların ölecek.
Ver lan şunu. Saldırın.
Hı, ulan senin ben var ya. Hı, şimdi ne yapacaksın?
Ne oldu lan, artistlik yapıyordun? Ne oluyor la burada? Gel buraya.
Ulan durun, teslim olun.
Yürü lan sen de.
Herkes iyi mi? Bir şeyiniz yok değil mi?
İyiyiz iyiyiz. Hepsinin işini bitirdik.
Evet, buradan kurtuluşumuz da garantilendi. Bunların gemilerini alabiliriz.
Aynen öyle. Sadece gemilerini değil, giysilerini de alalım. Çünkü gemide giderken bayağı bir rüzgar eser. Bunların giysileri korur bizi. Ulan korsan olacağız yani, öyle mi? Yani evet, öyle de sayılabilir. Hadi neyse, hemen giyinelim de gidelim buradan. Güneş de doğuyor, sabah oluyor. Artık şehre geri dönme zamanı geldi. Hadi hadi binin gemiye, hızlıca terk edelim burayı.
Ula oğlum, bunu sürmesini biliyor misiniz?
Zengin, bu giysiler bize çok yakıştı. Şu halimize bak. Kerem komiser, gemiyi sen sür. Tamam tamam, ben sürerim. Gidelim bir an önce buradan, başka hiçbir şey istemiyorum. Evet hadi, yelkenler açık. Tam yol ileri. Ben tepedeyim. Buradan etraf daha güzel gözüküyor. Bir şey görürsem size haber vereceğim. Bir an önce şehrimize geri dönelim. Ailemi çok özledim. Of of, saatlerdir ilerliyoruz. Hala bir yere varamadık mı? Fakir kaptan, durumlar ne? Vallahi galiba bir yere ulaştık. Kara gözüktü. Hafiften sola doğru dön. Şuraya gidelim. Tamam, sıkı tutun. Dümeni kırıyorum. İşte dönüyoruz. <laughs> Oğlum manyak mısın? Dönerken söylesene. Neyse şimdi dümdüz git. Kara gözüktü. Sanırım şehre buradan gideceğiz. Oğlum burası bizim geldiğimiz yer değil ama sanki farklı bir yer gibi burası. Farklı bir yer zaten ama buradan da gideriz herhalde. Sıkıntı yok. Şuraya bir yanaşalım. Ve burada demir atalım. İnip etrafı keşfederiz. Bakalım burada şehre doğru giden bir yol var mı? Hı, hadi bakalım keşfedelim şurasını. Bakalım burada şehre doğru giden bir yol var mı?
Fakir, belki inanmayacaksın ama burası haritada bile gözükmüyor. Korsanların haritasına bakıyorum da burada aslında böyle bir yer yok.
Demek ki ilk ayak basan kişiler biziz. Hadi bakalım korsan takımı. Şu adayı biraz keşfedelim. Arkamdan gelin, beni takip edin.
Fakir bak, kaybolmayalım. Çok biliyormuş gibi bir de önden gidiyorsun.
Ya rahat olun, güvenin bana. Ben ilkokuldayken izci lideriydim. Öyle tak diye kaybolmam yani.
Hı hı, aynen aynen.
Ne oluyor lan? Yağmur başladı bir anda.
Hele oğlum geri dönelim, ıslanıyor, sırılsıklam olacağız valla.
Ya saçmalamayın. Haydi gelin devam ediyoruz. Ha? Lan birisi var burada. İşte gidiyor. Takip edelim şunu çabuk. Fakir dur dur, kaçıyor bizden. Belli ki yabancıları sevmiyor bu. Hemşerim dur. Burası şehre gidiyor mu? Bak buraya, kaçma. Lan gel buraya, nereye kaçıyorsun? Yordu beni be. Neden kaçıyor bu adam? Vallahi çok yoruldum. Zengin, Kerem komiser. Neredesiniz? Nerede bunlar? Lan bu ne böyle? Dur. Yaklaşma. Ne oluyor? Sen nesin böyle? Zengin, Kerem komiser neredesiniz? Yardım edin. Lanetli burası. Buradan çıkmamız lazım. Fakir neredesin?
Nereye kayboldu bu çocuk, nereye? Gözümüzün dibindeydi, bir anda yok oldu. Bu ormanda garip şeyler oluyor. Vallahi korkmaya başladım.
Gemiye dönmüştür belki. Gemiye bakalım bir. Hadi hadi çabuk. Gemiye doğru gidelim hemen. İnşallah gemidedir valla. Yoksa yandık. Bu ormanda kaybolursa nasıl bulacağız onu?
Gemidedir ya, endişelenmeye gerek yok. Korkutma bizi Kerem komiser.
Fakir orada mısın? Gemide misin? Oğlum yok burada, yok. Nereye kayboldu bir anda?
Yürü yürü, içerisini görelim. Belki içeridedir.
Ya yok işte, ne içerisi? Fakir burada değil. Bu orman lanetli.
Gidelim fakiri arayalım. Bu böyle olmaz.
Hı, olamaz, şuraya bakın. Gitmemiz lazım buradan. Yelkenleri açalım çabuk.
Kerem komiser, fakiri burada bırakamayız.
Bu orman lanetli, gitmemiz lazım. Geliyorlar geliyorlar, yelkenleri açın çabuk.
Fakir neredesin fakir? Çabuk buraya gel. Gidiyoruz bak.
Hayır, üzgünüm fakir. Seni burada bırakmak zorundayız.
Kerem komiser dur. Gidemeyiz, yapma. Fakiri burada bırakamayız.
Bu ada lanetli. Fakiri lanetlediler. Fakir yok oldu. Burada duramayız. Şehre doğru dönmemiz lazım hemen. Fırtına da şiddetini arttırıyor. Batabiliriz yoksa.
Fakir affet bizi kardeşim, affet.
Neredesiniz zengin? Kerem komiser ses verin. Hı? İşte oradalar. Kerem komiser siz neredeydiniz? 2 saattir sizi arıyorum. Fakir gel gel, hoş geldin. Biz de senin hakkında konuşuyorduk. Ne oldu fakir, korkmuş gibisin. Korktum tabii oğlum. Çok değişik bir yaratık gördüm.
Yanındayız fakir. Korkmana gerek yok artık.
Evet, hadi şu ormanı araştırmaya devam edelim. Belki yeni şeyler keşfederiz. Yok yok, gemiye geri dönelim, boş ver. Aa, olur mu öyle şey fakir? Daha keşfedecek bir sürü şey var. Hadi gidelim.
Evet fakir, zaten birlikteyiz. Neden korkuyorsun ki? Bak, gemimiz de orada bizi bekliyor.
İyi tamam, dediğiniz gibi olsun. Biraz daha araştıralım şurasını. Ama yan yana duralım, tamam mı? Arkamdan ayrılmayın. Tamam fakir, tam arkandayız.
Korkmana gerek yok artık.
Hı? Zengin, sesin bir garip çıktı sanki.
Yo fakir, sesim normal. Sana garip gelmiş olabilir.
Evet ya, bayağı bir korktum herhalde o yüzden. Neyse hadi in, yola devam edelim. Biraz daha keşfedelim şurasını. Arkamdan gelin, ayrılmayın. Baksanıza, burası bir yere gidiyor. Aşağı doğru insek mi acaba, ne dersiniz? Bayağı gizemli duruyor, inelim mi?
İnelim fakir.
Kerem komiser. Olur, inelim. Hadi gelin. Burası bayağı derin bir çukur. Nereye gidiyor acaba? En aşağı kadar inelim hadi. Tamam fakir, arkandayız. Şuraya bakın. Burası ne böyle? Gizli bir laboratuvara benziyor.
İşte yenisi geldi, alalım şunu.
Aa, neredeyim ben? Siz kimsiniz? Ne oluyor burada? Aa, kafam. Kafam ağrıyor.
He, işte uyanıyor. Şuna bakın.
Neredeyim ben?
Merhaba, iyi misin?
Ne oldu bana? Neredeyim ben?
Burası bir deney adası.
Denekler biziz. Öldürecekler bizi. İçeride insanlar üzerinde deney yapıyorlar. Hepimizi değişik canavarlara çevirecekler. Öldürecekler bizi. Buradan kurtuluşun hiçbir yolu yok.
Artık sıra bana geldi. Şimdi beni alacaklar.
Sıra sende. Gel bakalım buraya.
Yardım edin dostlarım.
Hadi gel buraya.
Alıyorlar beni, götürüyorlar, yardım edin.
Yürü, yürü. Hızlı ol. Yürü diyorum, yürü, hızlı ol. Gir şunun içine gir, hadi. Uslu durursan canın acımaz. Şimdi başlıyoruz. Sakın yanlış bir hareket yapma.
Hayır, bu insanda da deney başarısız oldu. Sıradaki deneyi kullanmamız lazım.
İstediğimiz sonuçları elde edemiyoruz. Hepsi aynı yaratığa dönüşüyor.
O zaman istediğimiz sonuçları elde edene kadar devam ederiz biz de.
Ne yaptılar o adama öyle? O adam neye dönüştü? İnanmıyorum. Demek ki yukarıda gördüğüm yaratık aslında bir insandı.
Evet, bu laboratuvarda gizli deneyler yürütüyorlar. Hepimizi öldürecekler.
O adama ne yaptılar az önce?
Vücuduna bir virüs veriyorlar ve adamın tepkisini ölçüyorlar. İşte sıra başkasında.
İnsanları böyle sırayla denek olarak kullanıyorlar yani.
Aynen öyle. Sıra bize de gelecek. Ne yapacağız biz?
Hayır, hayır. Benim buradan kurtulmam lazım. Zengin, Kerem komiser, halo. Beni kurtarmak için geri dönecekler. Ya onlar da yakalanırsa?
Kerem komiser, bu böyle olmaz. Fakiri orada bırakamayız. O adaya geri döneceğiz. Fakiri alacağız oradan.
Zengin, haklısın da görmedin mi yaratıkları? Bize ne yaparlar biliyor musun?
Yapacak bir şey yok. Riski göze almak zorundayız. Adaya geri dönüyoruz. Hadi Kerem komiser.
Tamam peki. Gidelim fakiri kurtaralım. Onu tabii ki orada bırakamayız. Ama çok dikkatli olmamız lazım. Haydi bakalım. Korkunun ecele faydası yok.
Da büyük ihtimal Herobrine falan da vardır burada. İşte gemiyi yanaştırıyorum. Sessiz olalım, adayı sessizce gezelim. O canavarlar bizi duymasınlar. Evet, ara sıra fakir neredesin diye falan bağırabiliriz. Ama genel olarak sessiz olalım. Unutmayın, burası lanetli bir yer. Fakiri yakalayan lanet bizi de yakalayabilir. Şimdi ormanın derinliklerine doğru gireceğiz ve fakiri bulacağız. Ama sakın birbirinizden ayrılmayın. Anlaşıldı mı? Hadi gidiyoruz.